Geçirdi. Varayo'a isyan ediyor bu tarz benim de. Dilinin kemiği lafının ayarı yok. Ee, onu bunun için seven de çok aslında ama bakalım nasıl bir kıyafetle yürüyecek Kırmızı Halı'da merak ediyoruz. Ayşegül Doğan podyumda. Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum.
Hafta zor geçti değil mi senin için?
Evet.
Biraz zor geçti.
Evet.
Yıldızlardan yana da pek şansın yoktu. Moral de biraz bozuktu.
Evet.
Nasılsın eleme gecesinde?
Yani e, özenerek hazırlandım her zamanki gibi. E, hiç düşürmüyorum enerjimi. Burası her gün benim için yeni bir gün ve ben buraya gerçekten moda yarışması olduğu için katıldım.
Hı hı.
Çünkü başka amaçlarla katılan birçok arkadaşım var.
Bismillah Ayşegül daha yeni geldi.
E, hiç yani enerjimi düşürmedim.
Hı hı.
Hala da devam ediyorum.
Nasıl tercih ettin kıyafetini?
Siyah giymek istedim. Daha asil olacağı için umarım taşımışımdır da.
Saçını böyle tercih ettin.
Hı hı.
Kırmızı halı senin için ne ifade ediyor? Hiç böyle bir hayalin var mı? Var mıydı?
Hiç yani dürüst olmak gerekirse yoktu ama tabii ki şimdi heyecanlandım.
Yaşayınca belki de bununla ilgili bir hayalin olacak.
Evet.
Elemeyle ilgili ne düşünüyorsun?
Ee, yine her zamanki gibi umarım burada kalmayı hak eden kalır ve kalmayı hak etmeyen gider.
Aklında bir isim var mı? Karar verip mi geldin?
Tep vardı.
Hı hı.
Ee, yani burada olursam dile getireceğim. Umarım orada olurum.
Göreceğiz. Bakalım Ayşegül kimin ismini verecek? Seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim.
Yahu gene diyorsun ki başka amaçlarla katılan var. Sana ne? Sen kendinden sorumlusun yahu. Sana ne başkalarından? Hep ille birilerine bir şey söyleyeceksin. Neyse beni hiç ilgilendirmiyor. Ben kendi odamdayım. Arkadaşlarım düşünsün burada olanlar. Şimdi küpelerin hariç
Puan alalım mı Urkan?
Dört, beş vermiştim siliyorum.
Ya.
Niye?
Niye sildim? O baş şey diyor. Başkaları devamlı bir şeyler söylüyor başı.
Aa, ne var? E, desin ne var? Ne olacak?
Vermedim.
Giderli Ayşegül.
Vereyim mi?
Aa giderli giderli ya.
Atarlı Ayşegül.
Ha, ne var? Sahte değil en azından.
Doğru söylüyor.
Teşekkür ederim.
Bana bana gönder seni.
Zaten Demet'im başta beş vermiştim. Ama sonra o başkaları bilmem ne deyince sinirleniyorum böyle şeylere. Kıyafetinizle konuşun. Bana ne? Kim neyse ne nasılsa. Çok zariftin.
Teşekkür ederim.
Yalnız gene ilk günlerdeki bıdı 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 yürüyüşüne dönmüşün. Ne öğretmiştim?
Heyecanlandım.
Daha zarif, daha... Lütfen bir kere daha deneyelim o müzikle.
Ama şey takılıyor arkadan pullara topuğu.
Daha
Şu omuzlarını sallama.
takılmaz sen onu becerirsin. Tak takılmaz bir yürü ağır ağır nasıl bir kere yapmaya öğrenmiştik onu.
Omuzlarını sallama.
O böyle bıt bıt ağır ağır bak müziğe bak.
Deniyorlar de.
Teşekkür ederim.
Beş. Küpelerin hariç. O küpeleri hiç sevmedim bu kıyafete. Takmasaydın bile olurdu ya da başka bir şey takabilirdin ama takmasaydın daha iyi olurdu. Olsun. Hadi beş.
Teşekkür.
Nurella. 4 puan Nurella'dan.
Hoş geldin Ayşegül. Hoş bulduk. Durmuyor, tutmuyor. Bura- bu- burasını tu- kapatırsa burası oynuyor. Şey yani e, anlaşılan şu ki e, onun hobisi bu yani konuşmak yani hobi gibi bir şey onda. Bari bu gece Ayşegül gala gecesi. Misafirimiz var. Uğurkan Bey var. O da misafir sayılır yani. E, Çünkü hafta sonu bizde oluyor. Tutmuyorsun. Yine bir gider atar. Demet Akalın'ın işte gider şarkısı. Yani elbisen çok yakışmış. Şimdi doğruları söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, çok çok yakışmış. Ee, dördü bir puanı niye kızdım biliyor musun? Birin yarısı yani yarısı saçını ben tepede istedim yapmanı. Tepede olmalıydı şöyle şurada çok enteresan bir saç. Ee, bir yarısını da burada konuştuğun için yani kırdım o notu.
Ee, şey bak bak bak.
Orada bir şey söyleyeyim mi? Orada konuştuğumu burada kalırsam söyleyeceğim. Neden öyle söylediğimi.
Hayır hayır öyle değil. Orada bir sen bir gider yaptın ben biliyorum. Seni tanıdığım için.
Ama bir, bir şey var ona gider yaptım.
Bir mimi
Yok eleme anında bir şey olacak belli oldu. Onu ona ima ediyor bilmiyorum.
Evet bir şey var onu orada söyleyeceğim için aslında sinirlendim. Bugün konuşma hakkımız olmadığı için oraya kalırsam orada söyleyeceğim.
Ha, bir, ama bir, bir mimini yakaladım tanıyorum.
Var bir şey bir kaynayan bir durum var evet.
Var kaynıyor yani böyle fokur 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 bizim kız kaynıyor. Ee, küpeni çok beğendim. Çok zarif bir küpe e, koymuşsun. Eline de bir şey onu yapmışsın. Benden gördün onu da. Ben de Demet Akalın'dan görmüştüm bir yıl önce.
Ya.
Ben de bir yıl sonradan takip ediyorum. Ne yapayım modayı?
Estağfurullah. Ben sen söylediğin için öyle takıyorum biliyorsun.
Ay şaka yapıyorum ben. <laughs> Ee, çok yakışmış. Çok kibar, çok e, zarif buldum. Ama dört verdim Ayşegül.
Teşekkür ederim.
Seni büyük bir sabırsızlıkla, büyük bir e, şeyle e, konuşmanı bekliyorum orada yani.
Merakla.
Teşekkür ederim konuş.
Evet.
Evet hanım.
Ben seni çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim.
5 puan.
Küpelerin gerçek mi?
Değil.
Gerçek gibi duruyor. <laughs> Küpelerine bayıldım.
Çok zarif.
Saçına bayıldım. Kıyafetin süper.
Teşekkürler.
Yani belki de ben yarışma yarışmayı zaten e, her gün m, takip ettiğim için gala gecelerini bazen kaçırabiliyorum konserim olduğu için. E, belki de giydiğin ve duruşun, saçın, başın, elin, kolun, çantan. Çanta belki ama o not kırmaz yani. Belki de en güzel olduğun gece yani her şey dekoratif falan süper. Acayip acayip beğendim yani. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim.
Kemal.
Nasıl yakışmış o elbise?
Teşekkürler.
4 puan.
Nasıl yakışmışım? Nasıl bir yılan?
Ben bir, bir, bir puanı nereden kırdım biliyor musun? O saçından makyajından.
Pardon?
Makyajın olmamış. Gözlerin aşağı doğru duruyor. Biraz fazla.
Kızın onu hemen Ayşe'ye göndereceğim ben onları.
Bak o da söyledi.
O gözler böyle aşağı doğru gitmiş.
Ben de söyledim diyor.
Ama ama kızın yapısı o.
Altı yapmayalım dedim.
Hayır yapısı diye bir şey yok. Onun daha düzgün bir makyaj yapıldığı günlerini biliyorum ben.
Aa.
Onun ciğerini biliyorum ben.
Aa hiç kötü değil gayet güzel.
Hayır.
İş yapılsın.
Makyaj konusunda kusura bakmayacağım.
Aa tabii ki tabii ki. Yani saçımın rengini bile değiştirdiğin için seneler önce.
Değiştiriyorum yarın. Demet'i değiştiriyorum yarın.
Değil mi?
Evet.
Aa evet.
Ama ben başının etini yiyorum her gün
Renk sürpriz mi?
Ve saçını ve makyajını bugün hiç beğenmedim.
Demet'in.
Onun dışında gerçekten çok iyi. Elbisenin dekoltesi, kalıbı, pırıltısı.
Süper.
O yüzden o bir puanı kırdım Ayşegül.
Teşekkür ederim.
İvana.
Çanta eline alır mısın?
4 puan.
4 puan verdim. Evet. Saç ve makyaj hariç ben de o çantayı da hakikaten e, böyle bir zarif elbise bu kadar spor çanta e, eline alamazdın. Almaması gerekiyor. Simsiyah çanta alırsın. Eğer aks aks- aksesuarı kullanacaksın. E, elbise zaten ağır ve taş, taşlı. Artık gümüş ve deri görmek istemiyorum. Taşlı bir e, simsiyah çanta ya da sweat olarak hiç yok etme kadife çanta eline almalısın. Benim için o çok önemli. Ayakkabı göreyim.
Deri ayakkabı hiç olmadı. O dekolte hiç olmadı. Keşke <laughs> tamam iyi oldu kapattın görmedim. <laughs> Dört verdim tamam.
Çantası doğru çanta İvanacığım.
Benim için değil.
Kızın elbisesi sıv ama işleme. Onun da elindeki de taşla olursa olmaz.
Beğendim. Beğenmedim. Yok deri spor çanta olmaz.
Benim de gözüme hoş geldi çanta. Benim de gözüme hoş geldi çanta.
Ben de sevdim.
Sen seversin taş düş.
Ben beğenmedim.
Sen kendi renginden mi olsun diyorsun?
Spor geldi. Deri olduğu için ve metal olduğu için o taş, metal ve deride çok fazla sporlaştı bütün şey e, figürü, bütün resmi. Daha sade çanta et, e, şey yok etmelisin. Yok çanta görmemeliyiz yani. Bu kadar güzel elbisen sonra bu deri çanta küçük bir şey ne alaka?
Peki.
Sen
Çanta
Teşekkür ediyorum.
güzel.
deri mi?
Evet.
Yok açma deri gibi. Öyle çok şey de değil.
Yani e tamam yani doku deri olarak şey değil.
Ama dünya markaları yaptı onu.
Yapmış ama başka kombinde olmalı.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayşegül seni yerine alıyorum. Geçirdi. Vara yoğa isyan ediyor bu tarz benim de. Dilinin kemiği lafının ayarı yok. Ee, onu bunun için seven de çok aslında ama bakalım nasıl bir kıyafetle yürüyecek Kırmızı Halı'da merak ediyoruz. Ayşegül Doğan podyumda. Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum.
Hafta zor geçti değil mi senin için?
Evet.
Biraz zor geçti.
Evet.
Yıldızlardan yana da pek şansın yoktu. Moral de biraz bozuktu.
Evet.
Nasılsın eleme gecesinde?
Yani e, özenerek hazırlandım her zamanki gibi. E, hiç düşürmüyorum enerjimi. Burası her gün benim için yeni bir gün ve ben buraya gerçekten moda yarışması olduğu için katıldım.
Hı hı.
Çünkü başka amaçlarla katılan birçok arkadaşım var.
Bismillah Ayşegül daha yeni geldi.
E, hiç yani enerjimi düşürmedim.
Hı hı.
Hala da devam ediyorum.
Nasıl tercih ettin kıyafetini?
Siyah giymek istedim. Daha asil olacağı için umarım taşımışımdır da.
Saçını böyle tercih ettin.
Hı hı.
Kırmızı halı senin için ne ifade ediyor? Hiç böyle bir hayalin var mı? Var mıydı?
Hiç yani dürüst olmak gerekirse yoktu ama tabii ki şimdi heyecanlandım.
Yaşayınca belki de bununla ilgili bir hayalin olacak.
Evet.
Elemeyle ilgili ne düşünüyorsun?
Ee, yine her zamanki gibi umarım burada kalmayı hak eden kalır ve kalmayı hak etmeyen gider.
Aklında bir isim var mı? Karar verip mi geldin?
Tep vardı.
Hı hı.
Ee, yani burada olursam dile getireceğim. Umarım orada olurum.
Göreceğiz. Bakalım Ayşegül kimin ismini verecek? Seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim.
Yahu gene diyorsun ki başka amaçlarla katılan var. Sana ne? Sen kendinden sorumlusun yahu. Sana ne başkalarından? Hep ille birilerine bir şey söyleyeceksin. Neyse beni hiç ilgilendirmiyor. Ben kendi odamdayım. Arkadaşlarım düşünsün burada olanlar. Şimdi küpelerin hariç.
Önce puan.
Puan alalım mı Urkan?
Dört, beş vermiştim siliyorum.
Ya.
Niye?
Niye sildim? O baş şey diyor. Başkaları devamlı bir şeyler söylüyor başı.
Aa, ne var? E, desin ne var? Ne olacak?
Vermeyeceğim.
Giderli Ayşegül.
Beş, vereyim mi?
Aa giderli giderli ya.
Atarlı Ayşegül.
Ha, Ne var? Sahte değil en azından.
Evet. Saate
Doğru söylüyor.
Teşekkür ederim.
Bana bana gönder seni.
Zaten Demet'im başta beş vermiştim. Ama sonra o başkaları bilmem ne deyince sinirleniyorum böyle şeylere. Kıyafetinizle konuşun. Bana ne? Kim neyse ne nasılsa. Çok zariftin.
Teşekkür ederim.
Yalnız gene ilk günlerdeki bıdı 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 yürüyüşüne dönmüşün. Ne öğretmiştim?
Heyecanlandım.
Daha zarif, daha lütfen bir kere daha deneyelim o müzikle.
Ama şey takılıyor arkadan pullara topuğu.
Daha
Şu omuzlarını sallama.
takılmaz sen onu becerirsin. Tak, takılmaz bir yürü ağır ağır nasıl bir kere yapmaya öğrenmiştik onu.
Omuzlarını sallama.
O böyle bıt bıt ağır ağır bak müziğe bak.
Deniyorlar diye.
Teşekkür ederim.
Beş. Küpelerin hariç. O küpeleri hiç sevmedim bu kıyafete. Takmasaydın bile olurdu. Ya da başka bir şey takabilirdin ama takmasaydın daha iyi olurdu. Olsun. Hadi beş.
Teşekkür.
Nurella. 4 puan Nurella'dan.
Hoş geldin Ayşegül. Hoş bulduk. Durmuyor, tutmuyor. Bura- bu- burasını tu- kapatırsa burası oynuyor. Şey yani e, anlaşılan şu ki e, onun hobisi bu yani. Konuşmak yani hobi gibi bir şey onda. Bari bu gece Ayşegül gala gecesi. Misafirimiz var. Uğurkan Bey var. O da misafir sayılır yani. E, Çünkü hafta sonu bizde oluyor. Tutmuyorsun. Yine bir gider atar. Demet Akalın'ın işte gider şarkısı.
Yani elbisen çok yakışmış. Şimdi doğruları söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, çok çok yakışmış. Ee, dördü bir puanı niye kızdım biliyor musun? Birin yarısı yani yarısı saçını ben tepede istedim yapmanı. Tepede olmalıydı şöyle şurada çok enteresan bir saç. Ee, bir yarısını da burada konuştuğun için yani kırdım o notu. Ee, şey bak bak bak.
Orada bir şey söyleyeyim mi? Orada konuştuğumu burada kalırsam söyleyeceğim. Neden öyle söylediğimi.
Hayır hayır öyle değil orada bir sen bir gider yaptın ben biliyorum. Seni tanıdığım için bir mimi
Ama bir, bir şey var ona gider yaptım.
Yok eleme anında bir şey olacak belli oldu. Onu ona ima ediyor bilmiyorum.
Evet bir şey var onu orada söyleyeceğim için aslında sinirlendim. Bugün konuşma hakkımız olmadığı için oraya kalırsam orada söyleyeceğim.
ha bir ama bir, bir mimini yakaladım tanıyorum.
Var bir şey bir kaynayan bir durum var evet.
Var kaynıyor yani böyle fokur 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 bizim kız kaynıyor. Ee, küpeni çok beğendim. Çok zarif bir küpe e, koymuşsun. Eline de bir şey onu yapmışsın. Benden gördün onu da. Ben de Demet Akalın'dan görmüştüm bir yıl önce.
Ya.
Ben de bir yıl sonradan takip ediyorum. Ne yapayım modayı?
Estağfurullah. Ben sen söylediğin için öyle takıyorum biliyorsun.
Ay şaka yapıyorum ben. <laughs> Ee, çok yakışmış. Çok kibar, çok e, zarif buldum. Ama dört verdim Ayşegül.
Teşekkür ederim.
Seni büyük bir sabırsızlıkla, büyük bir e, şeyle e, konuşmanı bekliyorum orada yani.
Merakla.
Teşekkür ederim konuş.
Evet.
Evet hanım.
Ben seni çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim.
5 puan.
Küpelerin gerçek mi?
Değil.
Gerçek gibi duruyor. <laughs> Küpelerine bayıldım.
Çok zarif.
Saçına bayıldım. Kıyafetin süper.
Teşekkürler.
Yani belki de ben yarışma yarışmayı zaten e, her gün m, takip ettiğim için gala gecelerini bazen kaçırabiliyorum konserim olduğu için. E, belki de giydiğin ve duruşun, saçın, başın, elin, kolun, çantan. Çanta belki ama o not kırmaz yani. Belki de en güzel olduğun gece yani her şey dekoratif falan süper. Acayip acayip beğendim yani. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim.
Kemal.
Nasıl yakışmış o elbise?
Teşekkürler.
4 puan.
Nasıl yakışmışım? Nasıl bir yılan?
Ben bir, bir, bir puanı nereden kırdım biliyor musun? O saçından makyajından.
Pardon?
Makyajın olmamış, gözlerin aşağı doğru duruyor. Biraz fazla.
Kızım onu hemen Ayşe'ye göndereceğim ben onları.
Bak o da söyledi.
O gözler böyle aşağı doğru gitmiş.
Ben de söyledim diyor.
Ama ama kızın
Altı
Saç...
yapısı o.
yapmayalım dedi.
Hayır, yapısı diye bir şey yok. Onun daha düzgün bir makyaj yapıldığı günlerini biliyorum ben.
Aa.
Onun ciğerini biliyorum ben.
Aa hiç kötü değil gayet güzel.
Hayır.
İş yapası.
Makyaj konusunda kusura bakmayacağım.
Aa tabii ki tabii ki. Yani saçımın rengini bile değiştirdiğin için seneler önce.
Değiştiriyorum yarın. Demet'i değiştiriyorum yarın.
Değil mi?
Evet.
Aa, evet.
Ama ben başındakini yiyorum her gün
Renk sürpriz mi?
Ve saçını ve makyajını bugün hiç beğenmedim.
Demet'in.
Onun dışında gerçekten çok iyi. Elbisenin dekoltesi, kalıbı, pırıltısı.
Süper.